Abi 5. sınıftan 6'ya geçerken TUS açısından nelere dikkat etmek lazım? Konu tekrarı sırası nasıl olmalı? Ben 5'ten 6'ya geçerken 5'in sonlarına doğru artık birinci tekrarımı bitirmiştim ve önemli olan ve unutulması kolay olan farmakoloji, mikrobiyoloji, biyokimya, patoloji gibi derslerde ikinci tekrarımı yapmıştım. Hatta biyokimya, mikrofarmada üçüncü tekrarımı da, patoda da var. Üçüncü tekrarımı da yapmıştım. Yani 5'in sonlarında artık bir tekrar bitiyor. 6'ya geçmeden hemen biyokimya, farma, mikro, pato gibi çok soru yaptıran, daha fazla ezber bilgisi olan dersleri tekrar etmenizi mutlaka öneririm 6'ya geçerken. Ders sıralaması da yine dershaneye gidiyorsanız dershanenin sıralamasıyla gitmek zorundasınız. Dershaneye gitmiyorsanız siz kendiniz hani online hoca eşliğinde veya hiç herhangi bir şey yok, sadece kaynak var, siz kendiniz çalışacaksanız, yani sıralamayı kendiniz belirleyecekseniz öncelikle patoloji veya fizyolojiden başlamanızı, sonrasında da yine klinik bilimlerden dahiliye ile devam etmenizi öneririm. Bunlar TUS'un en temel ve diğer dersleri anlamanız için bilmeniz gereken dersler. Fizyoloji, patoloji, klinik derslerle dahiliye diğer dersleri anlamanız için önemli.